İyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz. Bir Tır Kapısı programına daha hoş geldiniz. Tehallâ ki bir Allah killah, emri cemiline iha- ihayet-i şerefiyle şereflendirsin hepimizi. Herkes yükü kendi gücü kadar çeker. Bu tır kaç çeker? otuz ton çeker. Ben çeker miyim tırı? Çekemem. Ha, şimdi böyle kendine bir üstünlük verip gurura düşmenin hiçbir zaman hiçbir anlamı yoktur. Konuyla da alakası yoktur. Ha, şimdi işin aslına gelmek gerekirse bu akşamki konumuz bir adam ya, kaza yapıyor. Önce bunu izleyelim, ondan sonra bir daha şey yapalım. Bir araya gelelim. Ben buradayım. Reklamlar.
Gençler bulamayın.
Yatırın yatırın yere oğlum.
kırk sekiz otuz beş merkez. yedi.
Çıkarma yukarıdan al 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 çıkar.
Çıkmıyor. Neredeyim ben ya? Neresi burası? Of. Nasıl geldim ben buraya?
O da ne? Kim var orada? Kim var? Kim var? Kimsin sen? Kimsin sen?
Hamdi, benden korkma Hamdi. Ben Şeyh Şahabettin'in torunuyum.
Kimsin sen?
Ben Nail dayıyım.
Ah, niye geldin?
Bunu al Hamdi. Bu numaraları unutma.
Bu ne? Ne bu?
Bunlar senin hayatını değiştirecek. Bu numaraları unutma Hamdi. Ben kaçıyorum. Namaz kaçıyor.
Ah, seccade havali.
Allah razı olsun ederim.
Ay, bu ne numarası ya? Kimdi bu adam ya?
Ah be abim ne yapmışsın ya? Gazetede gördüm arabanın halini. Ben nasıl ödeyeceğim onun parasını? Daha yeni aldık, borçları bitmedi.
Hem hoş geldiniz.
Hoş bulduk doktor bey.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben kardeşi oluyorum.
Nasıl, hastamızda bir gelişme var mı?
Vallahi hasta bilmiyorum ama araba çok kötü be. Kurtar verin şunu.
Hasta ne olacak? İyileşir herhalde değil mi yani? Ümidiniz var mı?
Ay, İyileşmezse benim üzerime çok kötü bir borç inecek.
Top gibi maşallah ya sizde. Bütün organlar yenilendi ya, son sistem.
Aman aman yapsın.
seksen sekizlik adam iki bin altı model yaptık ya.
Çok güzel, çok güzel.
Devlet yapar mı böyle şey? Şimdi bak turp gibi adam maşallah. Ses tellerine bak ya. Subhanallah.
Hakikaten değiştirmişsiniz.
Şimdi tabii devlet hastanesi, devletin böyle hizmetleri oluyor.
Çok güzel olmuş.
Ya bize bizi de göreceğiniz artık yani.
Ee?
Böyle bak hastamız maşallah var. Ya hadi kardeşim ya.
Vallahi bu var yanımda be. Şimdilik bununla idare ediver. Sonra bir ara hallederiz.
Sen bunu da arabaya koku al. Neyse. Hastamız bugün dinlensin, yarın koşabilir.
Allah abi ne yapın edin, halledin şunu. Yoksa benim üzerime çok borç inecek.
Yarın sabah erkenden gelirim, kaldırırım burada yatak lazım bize ya.
Tamam.
Böyle beş milyon verdiğimiz biz buraya şey yapıyoruz, doktorluk yapıyoruz. Hadi otur şuraya.
İyi akşamlar doktor bey.
Sabah gelecektim ama ufak bir işim çıktı acilden. Böbrek aldık.
Tamam.
Açalım artık hastamızın suratını.
Açalım bir an önce iyileşsin.
Ayılmadı mı bu ya? Tamam şimdi ayılır. Tamam beyefendi hadi. Yardım edin lütfen. Kardeş bey. Kaldırın. Defterine ya. Tamam.
Helal lan.
Tamam. Zaten bunun bandajı çıkmış ya. Ya bırakın ya, çek çek tamam. Tut iyisin maşallah. Gel bakayım şöyle. Bu değil son teknoloji. Hadi hadi kaldır artık ya. Yeter ya.
iki yüz yirmi dört dört yüz elli bir yirmi bir yirmi numaralı.
Bende bir bilet var da ha, ne yapacaksın nerede? Ne oldu o biletin işi var?
Ya çok lazım o bilet ya kardeş.
Bakalım istersen yine bir bilete.
İşte bu bilet ya.
Hı, bu bilet ne yapacaksın sen bu bileti?
Bu bilet bana çok lazım ya.
Ya bu bilet benim, git sen başka bilet al istersen kendine.
Ne kadar istiyorsan sana vereceğim yani. Bu bileti ben şey...
Ne yapacaksın sen? Bir saniye çekme, ne oluyor da ya? Bilet benim, sana diyorum ben, git başka al sen bileti ya.
Ya bana ama sadece bu lazım.
Ya arkadaş anlamıyor musun sen?
Ya anlaşalım.
Anla, anlamaz adamsın. Ne- Ben satmıyorum sana diyorum.
Ya sen bak.
Sen git başka bilet al ya.
Şşş.
Allah Allah. Duymuyor musun sen beni?
Bak güzellikle halledelim diyorum.
Sana git diyorum ben ya. Ne güzelliği ya.
Veriyor mu vermiyor mu bileti?
Ne veremesi diyorum sana.
Evet sevgili izleyicilerimiz. Bir tır kapısının daha sonuna geldik. Garp aleminden şark alemine, şark aleminden garp alemine, oradan hayvanlar alemine, botanik aleme, hatta monera alemine kadar herkesi ilgilendiren bir olayı anlattık. Hiçbir zaman mütamiyenlerimizden gün yüzüne geldiği anda hayatla birleştirebilmek, bir şeyleri yapabilmek. Bu akşamlık da tır kapısından bu kadar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.